Merhabalar değerli dostlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Çocuk ve Biz programında huzurlarınızdayız. Güzel bir gün olsun. Soğuk ve yağmurlu bir bahar Mayıs'ından sizlere merhabalar diyoruz değerli dostlar. Bugün programımızda evlerde tertip düzen konusunu konuşacağız İbrahim Hocam'la birlikte. Bu konu neden önemli? Çünkü tertip düzen olmayan evlerde çocukların bakımı, eğitimi vesairesi de darmadağınık ve karışık olabiliyor. Bu yüzden bunu ele almak istedik. Verimli bir program olur inşallah. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi bu tertip düzen konusunda genel olarak evdeki tertip düzen aslında önemli. Fakat kişinin farklı farklı ortamlardaki tertip düzeniyle alakalı bir yönü var. Bu temizlik alışkanlığı gibi aslında. Temizlik alışkanlığında bazen şunu görüyoruz kişilerde. Bazı kişiler kendisine temiz olabilirken çevresine karşı temiz olmuyor.
Evet.
Bazı insanlar çevresine karşı dikkatli oluyorken kendi bedenine karşı dikkatli olmayabiliyor. Yani kişinin herhalde hayatının bütün aksamlarında, bütün durumlarında düzeni ve tertibi önemsemesi, hem kendi bedeni üzerinde, hem yaşadığı ev üzerinde, hem yaşadığı çevre üzerinde dikkat etmesi önemli. Temizlik alışkanlığının yanında bir de bunun belki eşyanın yerli yerince olmasından bahsedersek bu da tertip ve düzen alışkanlığına giriyor. Aslında baktığımız zaman kainatta böyle bir tertip düzenin olduğunu görmekteyiz. Yani kainatta her şey yerli yerinde, her şey kendi yerinde ve olması gerektiği gibi eşyanın yaratılışı da öyle, yer alması da öyle. Varlık tamamen bütün düzen içerisinde, büyük bir düzen içerisinde hareket ediyor. Hiçbir şey bir milimetre yerinden kaymıyor. Zaman aynı şekilde ne bir dakika önce ne bir dakika sonra seyrediyor. Yani kaderde nasıl tayin edildiyse onun üzere zaman da o şekilde akıp gidiyor. Eşya da onun üzerine vaz edilmiş, tertip edilmiş. Eşyada da bir karışıklık yok. Bakıyorsunuz mesela mevsimler biri giderken biri geliyor ama hepsinde bir ahenk, bir düzen var. Karışıklık dediğimiz durumlar mesela bize deprem, felaketler, tayfunlar, işte tsunamiler gibi karışık gelen, çok karışık gelen durumlarda da aslında bir düzenin parçası olduğunu görüyoruz bu hareketlerinde. Çünkü kainat bunlardan sonra yerli yerine oturuyor. Böyle bir karışıklık, kaos gibi oluyor. Her şey birbirine karışıyor, bir ihtilaf gibi oluyor. Ama sonra bakıyoruz işte depremden sonra çatlaklar daha bir yerine oturuyor. Dünya yeni bir şekil alıyor. Tekrar şekil alıyor. Yani o karışıklıklar içerisinde de böyle bir düzen var. Kainata baktığımız zaman böyle bir durum varken bizim de herhalde buna uygun hareket etmemiz yaratılışımızın ve ahengin gereği olsa gerek. Buna uygun hareket edemediğimiz durumlar da var. Evlerde nasıl bir manzarayla karşılaşıyoruz? Neden böyle bir konuyu işleme gereği duyduk? Bunları buyurun.
Evet. Şimdi ben hemen unutmadan bir sorum olacak. Bu soruya bakalım hangi kardeşimiz cevap verebilecek. Şöyle, biz zaman zaman söylediğimi hatırlıyorum.
Evet.
Peygamber Efendimizin oğlu İbrahim'in ölümü üzerine bu tertip düzenle ilgili söylediği bir söz var.
Hı. Evet.
Bunu hatırlayan varsa hemen arasınlar bizim telefon numaralarımızı.
Hı hı.
Bir kardeşimizi alacağız. Telefon numaramız zaten ekrana da gelecek. Artık radyodan da bilirler telefonlarımızı, canlı yayın telefonlarımızı.
Hı hı.
Bakalım, yani bu çünkü zaman zaman söz konusu edilen bir hadis-i şerif, bir uygulama.
Evet.
Peygamber Efendimizin oğlu İbrahim'in yani ölümü üzerine, kabre konması üzerine esasında birkaç tane mesaj var.
Evet.
Mesajlardan birisi,
Hazreti İbrahim'in peygamber.
Hazret demeyelim, çocuk. Bir şey olmaz, dense de bir şey olmaz da yavrusu.
Hı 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 hı.
<clears throat> Şimdi dolayısıyla oğlu İbrahim'in ölümü üzerine sahabenin birisinin de bir sözü üzerine Peygamber Efendimizin bir ifadesi var. Esasında başka Peygamber Efendimizin bu konudaki tertip düzenle ilgili söyleyeceklerini de ifade edeceğiz.
Evet.
Yani benim Kur'an-ı Kerim ayetleri niye ayetlerini anlayalım? Niye anlayalım? Dememin bir sebebi var. Şimdi ya işiniz bitti de yani millet kırıp geçiriyor birbirini, aileler dayak yiyor, şiddet var. Niye siz bu konuyu işliyorsunuz? Biz her gün aynı konuları işleyecek halimiz yok. Her programda aynı konuları işleyecek halimiz yok. Zaten bizim izleyicilerimiz rahat bize mesela bugünkü işlediğimiz konuya uygun olmayarak çocuk konusunu sorabiliyor. Değişik ailevi problemleri biz ikinci bölümde zaten alıyoruz.
Evet.
Alıyoruz. Dolayısıyla ailevi konuları konuşuyoruz. Ben tertip düzen konusunun aile hayatında çok gerekli olduğuna inanıyorum.
Evet. Doğru.
Çok gerekli olduğuna inanıyorum. Şimdi biraz önce girişte söylediklerinden bir şey hatırladım. Bir hatıramı söyleyeceğim.
Hı.
Öğrenciyken Yani herhangi bir kurum anlaşılmaz, herhangi bir nerede olduğunu da tahmin etmek çok zordur.
Evet.
Çünkü öğrenciyken hem orada okuduk hem orada okuduk. Evde kalırken hemen yanı başımızda bizim bir pastane imalatı yeri vardı.
Evet.
Oradakilerle de görüşüyorduk zaman zaman. Yani merhaba merhaba işte.
Hı hı.
Orayı da görüyordum. Hatta birisinde iki arkadaş kalıyorduk. Birisinde bir tabakta biraz tatlı ikram ettiler bize. Ben yemedim. Diğer arkadaşımız yedi. İyi dedim ya sen maşallah falan dedim ona. Yiyemedim. Tertip düzen yok. Bir şeye dikkat edilmiyor. Temizliğe dikkat edilmiyor.
Hijyene.
Ama sonra şehrin en işlek caddesinde o pastane, o insanları görünce şaşırdım. O kadar düzenli. Her şey gayet güzel. Demiştin ya hani bir dış yüzü, bir iç yüzü gibi insanların yani görünen kısmı var, bir de görünmeyen kısmı var. Elbette ben şuna inanıyorum. Toplum içine giden insanlar kendilerine çeki düzen verecekler. Bu Peygamber Efendimizin zaten tavsiyesidir. Yani siz yani hani misafirinizi pijamayla karşılayamazsınız.
Evet.
Adam kız istemeye gidiyor, kızın babası pijamayla çıkıyor, misafirlerini ağırlıyor. Yani olan şeylerdir bunlar. Konuşuluyor çünkü. Biz bu konularla ilgilendiğimiz için herhangi birilerini çekiştirmiyoruz. Bu bizzat olan bir durumdur.
Ya da şapkayla düğüne gidiyor.
Yani şey olarak şimdi pijamayla misafiri karşılamak olmaz yani. Pijamanın yeri ayrı, senin misafiri karşılamanın yeri ayrı. Elbette toplum içine çıktığınız zaman parmakla gösterilecek gibi olacaksınız. Neden öyle söylüyor Peygamber Efendimiz? Çünkü toplum içine çıkacaksınız. Ve sahabeye özel tavsiyesidir. Yani hemen ne olur olmaz önüme getirdim. Ey ashabım, siz mümin kardeşlerinizin yanına varacaksınız. Binaenaleyh binek hayvanlarınızı hazırlayınız. Binek hayvanlarınızı. Binek hayvanı ne? At, eşek, deve. Şimdi araba.
Hı hı.
Ne yazıyor arabanın üzerinde çocuklar? Beni silin yazıyor. Beni temizleyin yazıyor. Şimdi bu niye? Peygamber Efendimiz toplumdaki insanların Göz estetiğini dikkate alıyor.
Evet.
Ve hadisin bitiminde parmakla gösterilecek gibi olunuz.
Hı hı.
Parmakla gösterilecek gibi olunuz. Ya bunu yani çok aşırı titizlik, zaten böyle mükemmeliyetçiliğe biz karşıyız.
Hı hı.
Bunu istemiyoruz. Ama siz kendi sade imkanlarınız içinde bunu yapabilirsiniz. O zaman şimdi peki ev içinde dışarıyı bir bırakalım. Gene zaman zaman içeriye dışarıya gireriz. Çünkü Peygamber Efendimiz niye gireriz? Hem ev içinde hem ev dışında temiz olunmasını arzu etmektedir.
Evet.
Mesela şimdi şunu bilen var mı? Kaç kişi biliyor şunu? Hazreti Ömer mescitte, yani namaz kıldırdığı camide safları düzelttirmek için adam tutuyordu.
Evet. İlginç.
Adam, yani özel görevli var. Hani camilerde de müezzin kayyım vardır. Adeta bir noktada o diğer kayyımlar hatıra gelmesin. Yani ikinci bir kişi, yani müezzinin dışında ikinci kişiler vardır bazı temizlik vesaire. Yani saflar kontrol ettiriyor tek tek. Şimdi dikkatli imamlar dönerler, bakarlar. Saflar orada boşluk var der. Lütfen orayı doldurun der. Yani bu Peygamber Efendimizin bir sünnetidir. Hazreti Ömer'in bu sünneti devam ettirmesidir. Neden? Neden? Ve hemen istevü ve la tahtelifü feyahtelife kulubüküm buyuruyor Peygamber Efendimiz. Saflarınızı düz tutun. Girinti çıkıntı olmasın. Kalpleriniz muhtelifleşir. Yoksa kalpleriniz muhtelifleşir. Yani camideki safların, şimdi oradaki düzgünlük, ya şu hizaya bak.
Hı hı.
Şu hizaya bak. Bunu dediğimiz zaman o hizayı görüyoruz. Orada kalbimize bir inşirah geliyor. Kalbimize bir inşirah geliyor. Şimdi mesela ben bazen camide üzülüyorum. Allah Allah, neye üzülüyorum? Ya sen de üzülmek için fırsat kolluyorsun. Ya, mesela girmiş camiye vatandaş, tam geçeceğimiz yere arkaya durmuş. Ya ben geç geleceğim biraz, sen arka. Ne, senin önünden geçme durumunda mecbur kalıyorum.
Evet, o zaman da geçmek zor oluyor.
Git.
Telefon varmış hocam.
Ha, tamam.
Efendim hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Huriye Hanım, buyurun.
Ben İbrahim Hocama da size de hayırlı yayınlar diliyorum. Afyonkarahisar'dan arıyorum. Sorunun cevabını verecektim.
Buyurun.
Bir gün Peygamber Efendimiz Hazreti İbrahim oğlu kabre konulduğu zaman kabirde biraz böyle yamukluk varmış. Düzeltilmesini istiyor. Sahabe de ya Resulallah ölüye zarar verir mi diyor. Peygamber Efendimiz hayır ama gelen geçenin gözüne hitap ederken görünüme zarar verir diyor. Görünümü hoş olmaz diyor.
Evet.
Evet.
Bildiler değil mi?
Evet.
Orada bizim almamız gereken düzen, tertip önemli olmasını Peygamber Efendimiz ifade etmek istiyor aslında.
Evet, Huriye Hanım, tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Benim eski ilk göz ağrım olan Afyon'dan bize ulaştınız. Afyon'da çalıştım merkezde. 1969'dan 76'ya kadar Afyon'da çalıştım. Tebrik ediyorum. İçimde niyetimde yoktu ama ben inşallah adres bırakırsanız kitap göndereyim yine
Öpüyorum hocam. Ay, teşekkür ederim hocam.
bir kitaplarımdan size göndereyim inşallah.
Tamam hocam.
Çocuklarımız var mı?
Bir tane oğlum var inşallah.
Kaç yaşında?
18.
10 yaşında.
18.
18. Tamam.
Evet.
Ben inşallah o çocuğumuza göre bir kitap göndereyim nasip olursa.
Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Gençliğin yol haritası ama bir lütfen telefon ve adresleri bırakalım.
Hayırlı. Tamam hocam inşallah. Allah razı olsun hocam.
Amin cümlemizden.
Hayırlı yayınlar diliyorum. Ben sizi görmüştüm hocam. Hocam neler gelmişsiniz.
Öyle mi? Evet, evet.
<laughs>
Tamam.
Tamam.
Peki.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Evet.
Evet. Şimdi
Röportajımızı da dilerseniz izleyelim mi?
bu olayın üzerine konuşalım yalnız.
Tamam.
Röportajı araya alalım.
Tamam.
Ondan sonra bu olayın üzerine konuşalım.
Ondan sonra hı hı.
Evinizde tertip ve düzeniniz nasıldır?
Valla evimin, ben mütevazi bir ailenin reisiyim. Normal bir evim var. Her şeyim var aşağı yukarısı. Allah sağlık sıhhat verdiği sürece.
Bu konuda eşinizle uyumunuz nasıldır?
Eşim sizlere ömür. Aynı idi. Yani olsa gene aynı beraberdik.
52. senemizi yaşıyoruz. Takdir size ait.
Tertip düzen iyi.
Eşinizin de sizin gibi olması için nasıl bir yol izlediniz?
O bana uydu. Kah o bana uydu. Gerektiğinde de ben ona uydum. Ve böyle bu 52 yılı yaşıyoruz.
Aynı beraber, aynı kafadandık yavrum.
Birbirimize örnek aldık.
Çocuklarınızın tertip ve düzenli olması için nelere dikkat ettiniz?
Elimizden geldiği kadar dini yola anlatmaya, dini yol göstermeye uğraştık yavrum. Elimizden geldiği kadar elhamdülillah namazda abdestliler çok şükür yavrularım da.
Onlara nasihatta bulunduk sık sık.
Çocuklarımın benim gibi olması için tavsiye ettim. Onlar da oldular aşağı yukarı. Birisi maden mühendisi, iki oğlum var. Birisi de makine mühendisi. Çalışıyorlar hala.
Evet. Röportajlarımızı izledik. Şimdi deminki konuda yani Peygamber Efendimizin Hazreti İbrahim'in, küçük İbrahim'in diyelim mezardaki olayıyla alakalı herhalde konuşacaktınız değil mi?
Evet, evet.
Buyurun.
Şimdi esasında oradaki mesajlar, ben şöyle düşünüyorum. Ayet ve hadisler mutlaka çok daha yorumları gerekebilir, çok fazla dersler verebilir. Yani mesela Peygamber Efendimizin bu olay üzerine İbrahim'in ölümü ve defnedilmesi, Peygamber Efendimizin gözyaşlarını akıtması.
Hı hı.
Koyalım bir tarafa. Ay ve güneş tutuluyor tam o sırada.
Hı hı.
İbrahim'in ölü üzerine güneş tutuldu diyorlar. Sahabeden diyenler var. Yani çok mübarek, bak güneş tutuldu. Peygamber Efendimiz yani güneş normal seyrine devam etmektedir. Bir kimsenin ölümüyle hiçbir ilgisi yoktur.
Hı hı. Yoktur dedi. Hı hı.
Yani şimdi bu hurafecilik konusunda işte en büyük dersi vermiş oluyor. Çok önemli bir konu. Şimdi Peygamber Efendimiz orada bir çukurluk görüyorum. Kabrin üzerinde.
Evet.
Düzeltelim mi? Ya Resulallah, oradaki çukurluk ölüye ne fayda verir ne zarar verir. Yani İbrahim'e.
Evet.
Peygamber Efendimiz de buyuruyor ki evet öyledir. Ölüye ne faydası vardır ne zararı vardır. Fakat dirinin gözüne zararı vardır. Şimdi biz bir ara talim terbiyede çalışırken, eğitimle ilgili araştırmamızı yaparken bir vatandaşımızı, Avrupa'dan gelen vatandaşımızı dinlemiştik.
Evet.
Hanımının ayağı kayıyor. Hanımının ayağı kayıyor. Ondan sonra ayağı kırılıyor.
Hı hı.
Bu defa beyine ek maaş bağlıyorlar veya bir tazminat ödüyorlar.
Allah Allah, bu nedir? Şimdi adama para veriyorlar. Kadın kaydı, ayağı kırıldı. Bir müddet aksak yürüdüğünden dolayı adamın göz zevki bozuldu diye, yani bozuldu diye ben şaşırmıştım.
Evet, çok ilginçmiş.
Şimdi ya bu işte gavur aklı falan diye belki bizimkiler diyebilir de benim peygamberim ta göz estetiği, göz zevkini, insanların göz zevkini nasıl düşünüyor? Şimdi esasında bu hassasiyet içinde olursak ve biz ayetleri, hadislerdeki mesajları böylece anlarsak,
Hı hı.
hel tera min futur Tebareke suresini okuduğumuz zaman me tera fi halgir rahmani min tefavüt. Yani göremezsin. Yani herhangi bir kusur göremezsin ya Rabbinin yarattığı şeyde. Bir bak bakalım. Bak bakalım görebilecek misin? Bir eksiklik, bir kusur görebilecek misin Allahü Teala'nın yarattığında? Her şey mükemmel. Her şey mükemmel. O zaman biz şimdi içeride dışarıda nizama, intizama dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Mesela ya bu beden eğitimi askerde sağ sol vesaire söylenir. Ya ne kadar güzel bir şey.
Evet.
Yani böyle ip gibi insanların dizilmesi. Şimdi törenler oluyor. Mesela uçaklar uçuyor alttan üstten vesaire ama bir ahenk içinde hareket ediyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla benim dinim ahenk dini, bu ahenk dininin aile içine yansıtılması gerekmektedir.
Evet.
Bunu bu bölümde bu ifadelerle bu bölümü bitirelim.
Hı hı. Aile içinde nasıl yansıtacağız? Onu konuşalım ikinci bölümde de. Yansımaları nasıl olacak, oluyor.
Evet.
Sadece şunu görüyoruz. Anneler topluyor, çocuklar dağıtıyor günümüzde.
Evet.
Günümüz şartlarında çocuklar kendi arkalarını toplamıyorlar, eşyalarını toplamıyorlar. Anneler gerçekten bitkin düşüp yoruluyorlar. Her işin üzerine anneler gidiyor.
Evet.
Bu da bir hani sorun olarak görünüyor. Tertibi düzeni sadece anne sağlamak zorundaymış gibi bir algı var çocuklarda. Sadece onların görevi, hatta görevi de değil, lütfediyorlar, ders çalışıyorlar, lütfediyorlar yani eğer ders çalışıyorlarsa. Annenin bir görevi temizlik yapmak, yemek yapmak, tertip düzeni sağlamak, alışveriş yapmak, veli toplantılarına gitmek, birçok şeyi yapmak ama çocuklar da bir yandan hem yiyip içmek ama onun yanında da evdeki tertip düzene katkıda bulunmamak gibi bir anlayışları olduğunu görmekteyim günümüz çocuklarının.
Evet.
Onları nasıl katacağız bu halkanın içerisine?
Evet.
Onları konuşalım. Değerli dostlar, kısa bir ara.